Dayanamam, gözler pembe, yaranamam. Karanlık gece, uyanamam. İyi değilim, yaralanmam. Sokak lambası yanar ama içim karanlık. Kelimeler susar, kalbim çok gürültülüdür aslında. Bir piyano çalar, notalar ağır ağır, her tuşunda hatıralar, kan gibi damlar. Zaman geçer, ben geçemem aynı köprüden. İsmin kazılıdır duvarlara, silinmez gönülden. Yara kapanmaz, üstüne sarar her gün. Hüzünle yoğrulmuş bu kalbim hep sürgün. İyi değilim, dayanamam. Gözler pembe, yaranamam. Karanlık gece, uyanamam. İyi değilim, yaralanmam. Sokak lambası yanar ama içim karanlık. Kelimeler susar, kalbim çok gürültülüdür aslında. Bir piyano çalar, notalar ağır ağır, her tuşunda hatıralar, kan gibi damlar. Sokak lambası yanar ama içim karanlık. Kelimeler susar, kalbim çok gürültülüdür aslında. Bir piyano çalar, notalar ağır ağır, her tuşunda hatıra ağır ağır ağır. Her tuşunda hatıra ağır, her tuşunda hatıra. Sokak lambası yanar ama içim karanlık. Kelimeler susar, kalbim çok gürültülüdür aslında. Bir piyano çalar, notalar ağır ağır, her tuşunda hatıralar, kan gibi damlar. Sokak lambası yanar ama içim karanlık. Kelimeler susar, kalbim çok gürültülüdür aslında. Bir piyano çalar, notalar ağır ağır, her tuşunda hatıralar. Her tuşunda hatıralar, her tuşunda hatıralar, kan gibi damlar. Her tuşunda hatır, her tuşunda hatıralar, her tuşunda hatıralar. Ah, ah. Zaman geçer, ben geçemem aynı köprüden. İsmin kazılıdır duvarlara, silinmez gönülden. Yara kapanmaz, üstüne sarar her gün. Hüzünle yorulmuş bu kalbin hep sürgün. Keman geçer, ben geçemem aynı köprüden. İsmin kazılıdır duvarlara, silinmez gönülden. Yara kapanmaz, üstüne sarar her gün. Hüzünle yorulmuş bu kalbim hep sürgün. Keman tellerinde titrer sönük bir hayalim. Her melodide kaybolur solgun gülüşlerim. Kalem kırık, defter boş, yazmaz artık ellerim. Ruhumda yankılanır sessiz çığlıklarım. Geri dön desem duvarlar cevap vermez. Aynalar kırık, yüzüm bana benzemez. Klasik bir senfoniyle birleşir rapim. Hem isyan hem dua hem de kaybolan benliğim. İyi değilim, dayanamam. Gözler pembe, yaranamam. Karanlık gece, uyanamam. İyi değilim, yaralanmam.